Bunu dibinden kesiyor işte. Mamın oldum, yüleniyor, yüleniyor işte.
Bana kime soktun?
Oo.
Bunu dibinden yülüyor işte diyordu.
Am manyak.
Aşağı sokak.
Neden neden on emmi? O ne dedi?
Ba bana niye, niye attı niye?
Aşağı sokak. Ya ne yapacaksın? Ne yaptın sen?
Dur oğlum.
Bari şimdi del bir var ben bir su severim.
Ora bak ora ora.
<laughs> Ya ya yeter kalın canım. <laughs> Yaptım sen ne yapacaksın?
Üstü koy maceralarını anlat sen ya.
Ya boş ver sen ha.
Ya bak video alıyor ona göre.
Yok yok boş ver ya boş, boş ver.
Ya bu adam hiç güzel.
Ya çekme başka çekme.
Senin güzel macera yok mu?
Bana, bana attı sağ mı sol mu duruyor mu? Ölük herhalde.
Ya ne oluyor? Boyuna fıskırdı bu herif suyu.
Onu onu bu ya bu su. Ne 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 yapalım?
Amca amca çek çek.
Haraçtı. Bu haracı manesi neci gibi bu sor bakalım.
Dur, eşeğin koşunun yanına gitme yine abla.
Ya bu ya bak ya manyak o ya.
Ne haracı?
Neci onu bir dedi, verdi, verdi.
Şey yapmışlar ne alalım? Ne?
Bu iyi katma.
Poşetim bir tane yiyorum. Şöyle içinden şey yap.
Atma kaçak birader.
Ha, katmaz o.
Otur öyle otur oradan çek amca.
Onun şeyini manzarasını bir diyordu. Haracı manzarasını, manzarasını bir diyor ona diyor.
Mehmet'i çek Mehmet'i. Mehmet'in yakışıklılığını çek.
Kop Mehmet, kop Mehmet.
Ama şeyi patlatırım bilmem.
Mehmet Yasemin'den ne haber? <laughs>
Ekranı yakarım. Alo, alo.
Kızı boş bırakma ha.
Alo.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Nedir o Mesut abi? Nedir? Bak bak oraya. Bak Süleyman amcana bak.
Hayır bizim alı böyle benim evde evi, o da öteberenin ağaçları, evi, yolları tüm çektim diyorum kendime.
Bak bak Süleyman amca. Bak. Süleyman amcana bak. O zaman en kucağımdan.
Anne el salla kameraya.
Onlar da bu cevizlerini hep çek.
En kucağımdan.
Emmi.
He.
He öyle çek.
O arı evini çakıyormuş, bunlara göstermiş.
Hep çektim ben, çektim.
Ya Mehmet oğlum ya
He he.
Burası sana, burası sana diyor.
otur be, kolum ağrıyor ya.
Bostan abi evini çek diyor ki. Bura diyor benim yatak odam diyor. Ee, bura diyor cavur karının yatak odası diyor. Bu televizyon diyor cavur karıya aldım diyor. Bu salonda diyor hep yalnız oturuyorum ben bu salonda diyor. Bıktım bu yalnızlıktan diyor ya.
Bıktım bu evden diyor, bıktım diyor.
Video çekmiş telefonda. Aynı evde kal.
E biz ona, biz ona ne dedik biliyor musun Ali abi? Sat orayı dedik, buradan iki yüz bir yer al dedik.
Satabilir mi be? Konuşmam bir be.
Satarım satarım ciddi.
E satar mı? İstese bu ya.
Satamaz. Ya yalan be.
Kendi öyle satılır.
Ala'nın konuştuğu yüzde seksen yalan.
Satılığa çıkardım satılırmış.
Satar eski alın gel. Ev, ev nereden aldın ne araştıralım beraber müşteri mallar.
E satılır satılır beraber.
Amca amca onu çek onu onu.
Amcası bloğu açık çekme onu. <laughs>
Mehmet ki.
Hemşerim, çoğu da alınan mı çıkar bilmiyorum.
Ala'nın konuştuğu yüzde yüz yalan.
Amcam bloğu açık çekti ki.
Çoğu da alı, alınan mı çıkar bilmiyorum.
Sana bir şey diyemeyim.
Dedim ki şu kadının e, e, adresini bana bir verin, numarasını dedim, telefon numarasını bir ver dedim, vermedi.
Yok, yok ki.
Hep bir benden de bulursunuzdur. O size anlatır da dedi. Bak, yalan bunun kendinden çıkar. Hep alının.
Kendinden çıkar.
Emmi Ali abi var ya.
Alı, iyice avradı bunu aldı.
Şu biliyorunu çek birader biliyorunu. Aç lan biliyorum çıkar.
Avradı bunu aldık, bunu aldı.
Ay buranı.
Bunu aldık.
Kaldır.
Ay buranı.
Bunu aldık Ali abi.
Ay.
Sana bir şey diyeyim mi?
Aradı bunu aldı.
Aç.